Yardımlaşma Kurumu'nun yüzde kırk üçünü oluşturan emekli üyeler seslerini duyurmak için yüz gündür nöbet tutuyorlar sayın seyirciler. Ulusal kanala konuşan üyeler yönetimin kontrolsüz harcamalarının bir an önce son bulmasını istiyorlar.
Bağışlara ve dış yardımlara son.
Askeri personelin kurduğu Ordu Yardımlaşma Kurumu üyesi emekliler yönetimden şikayetçi. Genel müdüre üç nokta iki milyar lira harcama yetkisi verildiğini belirten emekli OYAK üyeleri bir kişiye bu yetkinin verilmesinin kabul edilemez olduğunu düşünüyor.
En büyük karar organı olan OYAK Genel Kurulu'nun kendi uhdesinde kalması gereken milyar dolarlara varan yüksek miktarlarda satın alma, satış ve yatırım yapma yetkilerini OYAK Yönetim Kurulu'na ve OYAK Genel Müdürü'ne vermesini ve bunun yarattığı riski, yönetim anlayışını dert edindik ve bu yetkinin tekrar genel kurulda olmasını istiyoruz.
OYAK binası önünde açıklama yapan emekli üyeler kurumun yüzde kırk üçünü oluşturmalarına rağmen söz haklarının olmadığına dikkat çekti.
OYAK varlıkları ve kurum üyeleri üzerindeki sahiplik ve OYAK, OYAK yönetim kurullarında temsil edilme ve yönetime iştirak etme haklarının emekli üyelere kullandırılmamasını dert edindik. Yönetime katılmak ve kararlarda söz sahibi olmak istiyoruz.
Ordu Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanı Ömer Öztürk kurumun dış baskılarla yönetildiğini söyledi.
OYAK varlıkları ve kaynaklarının dış baskı ve yönlendirmeler yoluyla kullanılmasını dert edindik. Varlıklarımızı kendi kararlarımız ile yönetmek istiyoruz.
Ulusal kanala konuşan emekli OYAK üyeleri taleplerini anlattı.
Doğru yönetilmiyor, verimli yönetilmiyor. Biz emeklilerden yani otuz lira kesilirken çalışandan bir lira kesiliyor, özür diliyorum.
Genel müdüre verilen yüzde otuz harcama yetkisi üç nokta iki milyar dolar yapıyor. Bu yetkinin bir kişiye verilmesi biz OYAK sermayesinin yüzde kırk beşini temsil eden OYAK daimi üyeleri tarafından kabul edilmemektedir.
Yaklaşık yüz bir bin üyeyiz. Fakat e, genel kurulda ve OYAK'ın yönetim kurullarında herhangi bir temsil hakkımız yok.
OYAK'ın sahibi üyeleridir adına bırakıyorum bu balonu.